Dostlar selamlar kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün brawl stars mücadelesini oynayacağız. Brawl stars şampiyonu mücadelesini oynayacağız. Yanımda Baran var ve Sakus var. Maplerimiz zaten biliyorsunuz. Bunları daha öncesinde hep oynamıştık ve hep göstermiştik. Ödül olarak ödüllerde mega sandığımız yok ama bu ödüller de bizim için kafidir. Önemli olan yıldız puanlarını almak ve e-spor sekmesini açmak, ama bizim e-spor sekmesi açık olduğu için çok da önemli değil aslında. Şimdi hızlı bir şekilde maçlarımıza başlayalım. Geldik Knockout map'imizin son haritasına. Knockout'un 3. haritası. Kardeşim burada da bulla da girmezsin ya. Yani bullan da bu map'e girmezsin ya. Güzel, nice. Evet, ilk haritamız bitti. Knockout güzel, kolay geçtik. Çünkü zaten etkinliğimizin ilk haritası çok da zor olmuyor. Dediğim gibi zorlaşan yerler, yani şu ödül avı zor olacak büyük ihtimalle. Bir de elmas kapmaca zorlarsa bizi zorlar. Onun haricinde çok fazla zorlayacağını düşünmüyorum. Evet, geldik 3. haritamıza. 3. maçımıza daha doğrusu. Daha doğrusu bu soygunun 3. maçı. Güzel, nice. Güzel ulti attı. Güzel ulti attı. Güzel, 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 güzel. Güzel, güzel, güzel. Bizim Sakus solda iyi işler yapıyor. Sağda Baran var. Baran da iyi iş yapıyor derken maçımızı bitirdik. Hocam kolaydı. Bu kompu alıp siz de oynayabilirsiniz. Zaten buralar çok kolay. Şimdi geldik soyguna geldik. Savaş topu yok mu bizim burada? Savaş topu koymamışlar. Allah Allah. Genelde normalde savaş topu 5. ya da 4. aşamada olurdu. Bu etkinliği koymamışlar. Evet arkadaşlar, geldik soygun haritamızın son 3. maçına geldik. Gene aynı komplan girdik hocam.
Karşımıza gene Nita ve Jessie var. Niye insanlar burada ısrarla Nita almaya çalışıyorlar anlamış değilim. Çünkü burada eğer aklı olan bir insan var ise ne yapar? Menzilli oynar. Nita menzile yaklaşamaz. O zaman da sıkıntı olur. Karşıdaki Brock bir şeyler yapmaya çalışıyor. Karşıdaki Brock bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şuradan gelecekler. Şöyle birkaç tane vurdum. Nice, güzel.
Make me go there. How adorable.
Güzel. %28 hasar gayet iyi. Karşıdaki Brock'un ultisi var. Jessie'nin ultisi var ama onlar gelene kadar ben doğarım zaten. Onu hallederiz.
Don't make
Ulti yanlış kullandı. Abi yani bu ilk 3 map'i çok basit abi, ilk 3 map ya bence.
sauces.
Yani şu ilk 3 map bence çok basit abi. En zor map'ler elmas kapmacalı ödül avı.
I am your
Hala karşımıza çok kolay rakip atmaya, bot atmaya devam ediyor oyun. Şurada öldü abi. Bir tanesi de şurada. Bir dodge. Hala direniyorlar. Güzel, nice. Soygun da bitti. Güzel. Güzel güzel, gayet iyi, gayet iyi. Geldik elmas kapmaca. İşte burası sıkıntı abi. Abi inşallah 60k olursun. Oluruz ya, sıkıntı değil. Evet, karşıya Rosa geldi. Rosa Tara geldi. Güzel. Çok fazla çimene durmamam gerekiyor. Çünkü Rosa'nın aksesuarı varsa Mortingen, Jortingen yapar bizi. Bir yandan korkuyorum. Rosa aks basar ve beni keser diye. Bir yandan da karşı sola gider. Sola giderse arkadaşları keser. Her türlü tehlike. Bir aksesuarın kullandı bu arada. Sakus ve Baran. Rosa bir tane aksesuarın kullandı. Ben aksesuarlarını sayıyorum. İkinci aksesuarını kullandı. Bir tane daha kullanırsa tehlike geçer diye tahmin ediyorum abi. Şöyle bir aksesuarı ben bastım. Güzel. Bir gözüm solda, Rosa'ya atlayabilirim. Tara'ya şöyle bir önde basacağım. Güzel, gayet iyi. Tamam, Rosa'nın bir tane aksesuarı kaldı. Basar mı basmaz mı bilmiyorum ama.
Buradan geliyor. Şey, Stu geliyor, Stu geliyor, Stu geliyor, Stu geliyor. Güzel. Önüne geçmesin. Dur, gel geliyorum, geliyorum, geldim, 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 geldim. Sorun yok. Şurada, şurada, şurada. Arkama geç, arkama geç, arkama geç, arkama geç, arkama geç, arkama. Güzel, nice. Güzel. Güzel, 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 güzel. Abi elmas kapmacayı hallettik. Elmas kapmacayı hallettik abi. Geldik ödül avına. Evet, karşıda gelen Nani Carl var. Carl sıkıntı abi. Niye sıkıntı? Hasar yüksek. Aksesuar ve ultisiyle beraber her türlü kill çıkarabilen bir karakter. Piper'a vuracağım. Ben aksesuarımı boşuna kullandım.
See you later. Haven't got time for this. Haven't got time for this. Knocked down, but I get up again.
Bonnie'nin böyle sıkıntısı var abi. Ultiyle atladıktan sonra geri <laughs> dönemiyorsun abi. Kill'i çıkarıyorsun, alıyorsun puan ama şey yok. Oto basacağım abi. Aga ben ölürsem maç biter. <laughs> Ben ölürsem maç biter arkadaşlar. Güzel. Gayet iyi. Gayet temiz. Gayet güzel. 15.000, 15-0. Tebrikler Brawl Stars, Carchurt, e-sporcu oldun. Vatana millete hayırlı olsun. Gene bir halta yaramayacak ama olsun. Dursun abi. Baran'a yani CM Barış'a çok çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Zeus'i yani Sakus'a çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu yayında çekiyoruz. Sevgili arkadaşlara, yayında izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsiniz, umarım keyif almışsınızdır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bye bye.